Hello guys. Aşağıda.
Ne yapıyorsun lan Emre?
Çatıya indim, çatıdan bir şeyler aldım.
Çok 4x var burada.
<laughs> Geldim. Kaskı yeni buldum biliyor musun? Kask daha bir yeni buldum amına koyayım.
Valla bile ver benimki de ya. Aa, kar buldum güzel.
Çok konuşuyorsan sesin gelmiyor. Oo Nuri.
Çok vurmuyorum da.
Ada ayrı ada sıktık da adamı ben indim.
Aa beni denedi.
Onu diktim.
Ben de bir tane yıktım.
İşte böyle amına koyayım.
Mavi kaçtı mı? Gördün mü? Hala şeyin arkasında mı?
Görmedim de şurada bak. Şurada var sarıda. Smoke attılar oraya bak.
Oraya... Aa, öldü seni.
Öldü. <laughs> Kurtaramadı.
Kurtaramadık.
Ha, mavi bakıyor.
Bakıyor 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 abi.
Siktir. Ananı sikerim. Şu camda vardı bir tane daha.
Ne yap?
Helal lan. Vallahi. Ne diyeceğimi şaşırdım amına koyayım.
Şurada. Nak.
Çok iyi.
Şu içeride var.
Gördüm.
Ah!
Ah be sıyırdı ikimizin mermisi.
Vurdum hadi bir tane.
Hala orada. Ne yapıyor dönüp Mevlana gibi dönüyor?
Nereden aldığını anlayamadı.
Neredesiniz lan? Nerede?
Bak bakalım bir daha bakabileceğim mi? Şuraya da bir burun çizmiş olacağım. Hadi bakayım. Aa başka yerden vurdu.
Siktir lan, adam vurdu amına koyayım.
Ama başka yerden vurdu.
<laughs> Hadi lan. <laughs> Evet, tamam ama adam vurdu.
Hayır. O pencereden vurmadı.
<laughs>
O adam vurmuş olabilir ama o pencereden vurmadı. Ben onu diyorum.
Tamam oğlum, bir şey dedik amına koyayım.
Hangi pencereden sıktın lan? Amına koydum bunu evladım.
Şurada var adam ha hala.
Evet, Ayla hocam da bir şey yapıyor, o koşturup duruyor etrafta. 2 oldu.
Beyler arkana araba geliyor.
Gördüm.
Evet.
İndirdim adamı.
Arabadakini mi indirdin?
Hayır lan. Şeyde. Sarıda.
Oha!
Dedim ne o?
Diyecektim ama.
Ben de yok diyecektim amına koyayım nereye.
<laughs> Yok bakıyor indirdim. Bir tane daha indirdim.
Oy! Aynı yerdeler mi?
Bir tane daha
Ay!
Ben de indirdim.
indirdim galiba. Ha, sen mi indirdin onu? Güzel.
Beyler mavi geliyor.
Gidelim arka camdan atlayalım gidelim. Hemen geri geri gel geri geri geri.
Çabuk çabuk.
Dümdüz yapış.
İndim abi.
Yoldan şaşma.
Şu an iki canavar. Yani kaskımın olmaması daha iyi bence.
Aa adamlar. Es. Helal oğlum sana yürü be.
Yeminle ezdim lan.
<laughs> Helal lan sana. Koş. Durma durma siktir et orospu çocuğu. <laughs>
<laughs>
Evet bu güzel oldu. Elvan ne olduğunu şaşırdı ama. O sağ üstten sıkıyor. Koş koş. Yapış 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 yapış. Düzlüğe. Sonra nasıl gitsek ya? Şuraya gitsek olur mu Nuri? Ne diyorsun?
Olur.
Ufuk şöyle. Şurada biraz toprak yol var.
Aynen.
Şöyle gireceğim. Çizgimi bırakma. Çizgimi takip et soldan.
Al.
Gelmişken alak aman aman.
Kaskı alırsa kaskı alacağım. Kaskı aldım. Şeyiniz var mı alacak?
Groza var.
Tamam.
Groza'yı alın.
Aldım Groza'yı.
Tamam ben almıyorum burada. Hadi, arabayı frene bassaydınız.
Aldım 3 yeleğini.
Araba gidiyor.
Bu saatten sonra arabaya ihtiyacımız olmaz ki.
3 yeleği aldım Nuri.
Şöyle.
Kimse bir ses çıkarmadı, çöktüm ama.
Tamam al. Al al sen al.
Geriye ben aldım bu arada.
Bir tane daha 3 yelek vardı. Bana AR susturucu lazım.
Aa, bu çeyrek benim miydi acaba?
Evet.
Benim üstümde miydi lan?
<laughs> Çok gülerim var ya.
<laughs> Bilmiyorum kanka da yani öyle bir şey. Bak.
Ruju mu?
Hayır burada burada burada. Şu anki turuncu.
Helal.
Kalkmadı.
Helal.
Bitirdim.
Bir tane daha var. Arabaya bindi.
Bırakın. Ben gördüm.
Araba.
Hit yedi. Şu ağaçta.
Evet.
Body attım ona da.
Vurdum bir daha ben. Hadi indirirsin.
Ah!
İki hit lan o. Kaçtı.
Çok aşağı gitti. <laughs>
Arkalanırız diye çok korkuyorum ya.
Hep
Çok yavşaklık yaptık ya. Çok... Aha araba.
araba.
Araba. Buraya geliyor.
Gelsin gelsin.
Bırakın gelsin.
Geldi yakın.
Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Drop'a geldi o bence.
Bu silah nasıl bir silah amına koyayım?
Adam heyecanlandı.
Aa takla attı. Takla attı.
50 tane sıktım arabaya amına koyayım. Niye patlamadı hala?
Nerede ki?
Gidiyor kanka.
Ben burada iki kişi de... Aa burada bir tane daha. Nakmış ama. Ha.
Öldürdük öldürdük ya.
Bir tane daha varmış da o yüzden.
Bırak eziyet çeksin orospu çocuğu.
Durduk ya. Bir araba daha.
Araba.
Araba geri geliyor. Hı, yok.
O araba değildir ya.
Değil değil. <laughs> Onu buraya gelmeye götü yemez daha. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Yok.
Aşağıdan gidiyor. Şuraya girmiş olabilir.
Aa şurada iki kişi, iki kişi, iki kişi. Üç kişi.
Bakacağım.
Güzel.
Ay. Biri beni denedi.
Aa adam bana deniyor şimdi.
M24'le. Görüşüm yok.
Aman.
Oğlum adam beni nereden görüyor? Ama enteresan.
Geri geliyor.
Şurada adam var. Yılanlıyor birisine. Şurada.
Mavide mi?
Mavide.
Aa nasıl?
Hadi atmış olmam lazım artık.
Vuramadık onu ya.
Ya vur. Sikeyim anasını.
Zıplama atlayıp zıplama amına koyduğum.
Arabaya beni geliyor. Geldi. Şuradan çıkacak. Şuradan zıplayacak.
Geri biraz.
Durdu. İndi galiba.
Ben de.
Öldü. Bana sıkıyorlar. Aa!
Arka sıkıyor.
Şurada.
Başka yerden diyorum. Aa evden yiyorum. İndirdim.
Helal.
İşaret.
Tam şu köşedeydi. Geldi arkadaşın kaldırmaya. Şurada. Bak tam kafasını gördüm orada. Yedim. Başka yerden yedim.
Sağdan bir yerden sıkıyor ya.
Adamlar koşuyor, adamlar da koşuyor.
Sarıdakiler mi?
Evet.
Bir vade attım. Helal. Öndekine sıkıyorum. Sıktım. Helal bize be.
10.
İki kişiler direkt öldüler.
İyisiniz.
Önümde.
Aynen 3x sprey attım ha hepsine.
Şurada. Şurada.
Geliyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Şeyin altına indi. Bir yerden mermi.
Sağlam ses geldi.
Sol, sıktığımız yerden adamlardan ses geldi.
Yakında ses var sanki.
Altımızda biri var ya. Aa burada. Helal.
Var ya ananı sikeyim hayvan gibi hak ettik amına.
Yes be! Yes be! Abi hak ettik, hayvan gibi vurduk çünkü amına koyayım ya. 45 hasar bende var.
712 bende var.
535'ten öyle de var. Ama 5 2 2 7 bayağı.
Ben sonradan açıldım. Ben sonradan açıldım ama.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand.